Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Temmuz ayı Boğa Burcu tarot falı yorumumuzu yapacağız. Tarot açılımı yapacağız. Bakalım Temmuz ayında boğaları neler bekliyor olacak. Açılımımızda boğaları ne kadarı boğalara çıkacak diyelim. Yorumumuz ne kadarı uyacak, ne kadarı uymayacak merak ediyor, etmiyor değilim yani. Evet, Boğa Burcu Temmuz ayı için karıştırırken kısa bir açıklama, hatırlatma yapayım daha doğrusu. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonuna tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Boğa burçları bir heyecan yaşayacak. Merak ettikleri bir şeyle alakalı bir heyecan yaşayacak gibi gözüküyor. Bir fırsat var. Bu bir fırsattan kaynaklı heyecan yaşayacaklar ama bu konuyu çok merak ediyorlar. Bayağı bir kafalarında alıp verdikleri, böyle önlerini engel gibi gördükleri bir mesele olabilir arkadaşlar. Ve bu hızlı olacak, çabuk olacak, çabuk hallolacak. Yani zamana yayılmadan çok çabuk hallolacak bir mesele olacak bu. Ve bunda güç kazanacaklar arkadaşlar. Boğalar. Evet. Boğa, Temmuz açılımımızı yapmaya başlıyoruz. Ben masayı doldurmadım. Böyle bir sürü şeyle dolup hareketlerimi kısıtlamasını ve dikkatimi dağıtmasını istemedim. Zaten sadelikten hoşlanırım. Karmaşa bana göre değil arkadaşlar. O yüzden masayı sade tuttum ama belki ileriki günlerde böyle bir mumdur, bir süstür bir şey koyabilirim. Böyle de çok boş oluyor galiba. Kartlar yeterince dolduruyor ama. Evet. <laughs> İkinci destemizi seçiyorum. Ay, karıştırıyorum. Boğa burcu Temmuz ayı için. Boğa burcu Temmuz ayı. Şimdi son destemize geçiyorum. Boğa burcu Temmuz ayı diyerek karıştırıyorum son destemizi. Evet.
Şuradan çekip, evet, hepsini çektik. Ve başlayalım. İlk Temmuz'un ilk haftası Boğa burcu ile başlıyoruz. Evet, bir hainlik meselesiyle başlayacaksınız arkadaşlar. Yapılan bir hainlik, yani size karşı şöyle söyleyeyim, yardım istediğiniz bir insan, yardım isteyebilirsiniz birinden. Bu kişinin yardımı gelmeyebilir. Önce yardım edeceğim deyip sonradan da vazgeçebilir arkadaşlar. Gücü kötüye kullanmak var çünkü burada, yani yetki sahibi, makam sahibi, güç sahibi bir insan ve kaçamak davranıyor. Yani istediğiniz yardımı size vermek konusunda epeyce bir <laughs> düşünebilir. Ama bu sizi motivasyonunuzu bozmasın. Çünkü o kişinin yardımına ihtiyacınız kalmayacak. Yüzünüz gülecek arkadaşlar. Yani ne kadar çok nazlanırsa nazlansın hiç umursamayın. Çünkü onun ihtiyacına, yani yardımına ihtiyacınız olmayacak. Ve sevgi konusunda, aşk konusunda bir fırsat karşınıza çıkıyor. Bir karşılaşma, aile kurma, bir güzel bir aşk, iyi bir karşılaşma. Yani aşk konusunda ne varsa bu kartlarda, iyi olan ne varsa bu kartlardan onu alabilirsiniz. Erkek ya da kadın fark etmiyor. Güzel bir karşılaşma var size bekar boğalar için, iyi bir karşılaşma. Eğer evliyseniz de evliliğinizde uyum ve anlaşma, çiçeklenme, mutluluk ve çocuk olabilir arkadaşlar. Çocuk sahibi isteyenler, olmak isteyenler için ama çok güzel bir aşk başlangıcı görüyorum bekarlar için. Ve bir dua. Nihai duayla olması gereken bir şeyin olmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da evet, bu aşkın karşınıza çıkması için çok dua etmiş, çok iyi istekte bulunmuş, çok istemiş, arzulamış, hayal etmiş olabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Epeyce bir dua çıkıyor. Dua etmişsiniz ve bozulmasın diye de dua edebilirsiniz ki o kadar güzel bir aşk karşınıza çıkacak arkadaşlar. İlk hafta ilk önce bir hainlikle uğraşabilirsiniz ama ilk hafta o hainliği hiç umursamayacaksınız. Çünkü o kişiye muhtaç kalmayacaksınız ve akabinde çok güzel bir aşk sizi bekliyor.
Bir karar aşamasına geleceksiniz. Bu kararda yalnız açgözlülük yapmamaya gayret edin arkadaşlar. Bir sinirlenip böyle yanlış karar verebilirsiniz. İlk ikinci haftasının ilk günlerinde buna dikkat edin. Bir konuya sinirlenip yanlış bir karar verebilirsiniz. Ve bu yanlış karar da hem sizi hem çevrenizdekileri olumsuz yönde etkileyebilir. Ona göre <coughs> çok dikkatli olun, sinirlerinize hakim olun diyebilirim. Başarısızlık demeyeyim de böyle bir şeyler, bir enerjilerin sizi etkilediğini, etrafınızı sardığını ve bu enerjilerin sizi sarmasıyla olumsuz bazı şeyler yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Bolca dua okuyun. Aşkla, istekle ve gönülden duaları okuyun. Çünkü bunların bu düşündüğünüz şeylerin ya da olumsuz düşüncelerin gitmesi bu aşkla okunacak, yürekten edilecek dualarla olacak arkadaşlar. Yani bir kötü enerji olabilir üzerinizde. Buna da dikkat edin. Nazar da değmiş olabilir. Başka enerjiler de sizi sarmış olabilir. Bundan ötürü de bazı işleriniz ters gidiyor ya da bugüne kadar ters gitmiş olabilir. Ama gerçekten isteyerek ve yürekten dua ederek bunları aşabilirsiniz diyor. Bir konuda <coughs> vazgeçmişlik, yani şöyle diyeyim, bir daha yapmayacağım. Hani yardım edersiniz, bir daha yardım etmeyeceğim, bir daha gitmeyeceğim, bir daha bakmayacağım, bir daha almayacağım dersiniz ya. Öyle bir şey yapacaksınız. Duygusal anlamda bir şeyden vazgeçeceksiniz. Belki hani aşkla alakalı değil, böyle işle alakalı değil, onu söyleyeyim. Ama aşk hayatınızla da alakalı değil, sizinle alakalı. Bazı dünyevi isteklerden de vazgeçebilirsiniz arkadaşlar. Bu kartın anlamı da o. Şu gördüğünüz kartın. Dünyevi isteklerden vazgeçebilir. Kendi iç dünyanızda daha başka bir arayış içine girebilirsiniz arkadaşlar. Bazı düşünceleriniz değişebilir. Hayata bakış açınız değişebilir. Bazı şeyler, hani bu olmazsa olmaz dediğiniz şeylerin aman artık yani ne alakası var, niye ben öyle yapmışım, yanlış hareket etmişim, yanlış düşünmüşüm gibi bir düşünce içerisine de girebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bir, dördüncü, üçüncü haftasının ilk günlerinde Evet, düşüncelerinizde bir değişim ikinci haftanın son günlerinde ortaya çıkarken üçüncü haftanın ilk başlarında iyice kendini gösterecek arkadaşlar. Bakın başkalaşım çıkmış. Yani düşüncelerinizde ölüm her zaman bir ölüm değildir. Bir değişimdir, bir bitiştir ve yeni bir başlangıçtır arkadaşlar. Ve düşüncelerinizdeki değişmeyle alakalı içinizde bir kavga ve iç dünyanızda büyük bir çatışma içine girebilirsiniz. Niye öyle yapmıştım, niye böyle yapmıştım, niye ben böyle oldu, niye şöyle oldu gibilerinden bir düşünce, bir çatışma içerisinde olabilirsiniz. Bu tamamıyla düşüncelerinizin ve bazı yaşam şartlarınızın ya da değerlerinizin diyeyim değişmesinden kaynaklı. Yani değişiyorsunuz arkadaşlar, değişeceksiniz. Para konusunda akıllıca hareket edeceksiniz arkadaşlar. Bazı akıllı hareket etmenizin faydalarını da yaşayacak olabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Para konusunda bir güç sahibi olursunuz. Bunun kadın olduğuna bakmayın. Yani bu güçtür, kraliçedir, güçtür. Her halükarda bayan ya da erkekte bir güç, para sahibi olacağınız anlamına gelir. Ve bu konuda epeyce bir konsantre olmuş ve işe odaklanmış olarak hareket ettiğinizi gösterir. Meditasyon odaklanmadır aslında. Ve odaklanarak hareket ederek bu konuda akıllı davrandığınız her şeyde başarı sağlayacaksınız demek. Yani odaklanarak, aklınızı kullanarak maddi açıdan hareket ettiyseniz ki hareket edeceksiniz demek ve bunun sonucunda başarı sağlayacaksınız. <coughs> Kafa karışıklığınız, iç dünyadaki kavgalar para iş hayatınıza yansımayacak arkadaşlar. O sizin iç dünyanızda. Ve içinizde bir umut belirecek bu karşılaşacağınız fırsattan, aklınızla hareket ederek, aklınızı kullanarak elde edeceğiniz fırsattan dolayı bir umut belirecek. Bu da elinize bir fırsat geçecek demek arkadaşlar. Ve bu sizi çok memnun edecek. Aşırı memnuniyet kartı çıkmış. Ve içten tam anlamıyla yani ruhunuzu bile, ruhunuz dahi nasıl derler ya, her şekilde tatmin olacağınız bir fırsat arkadaşlar. Bu zaten bu yetiyor bu kart. Memnuniyet kartı. Çok memnun olacağınız çok güzel bir fırsat çıkacak karşınıza, onu söyleyeyim. Son haftasına gelelim Temmuz'un. Evet, bakın o fırsat size paralar getirecek arkadaşlar. Bayağı bolluk, bereket ve bu asla ölmeyen şey çıktı. Buna genelde inanç <laughs> yorulur. Ama paranın üstüne çıktığı için şöyle söyleyebilirim. Uzun vadede para kazanacağınız bir fırsat çıkabilir karşınıza ve uzun vadede para kazanacağınız bir girişim olabilir, bir fırsat olabilir. Ve bu konuda Bencil olmayın diyor. Bu bencillik değildir. Her zaman vericiliktir. Aptaldır. Yani aptal değil, aptal. Bu inançlıdır. İnançlı şeyine bakarsanız en yüksek seviyelerdedir bunlar. Yani ermiş gibi bir şey. Ermişten de ileri, yanlış hatırlamıyorsam. Yani inancınızla elde edeceğiniz bir fırsat olacak. İnanacaksınız. Yani inanarak yaptığınız bir iş olacak. Öyle söyleyebilirim. Hem inancınızla elde edeceksiniz hem de inanarak yapacaksınız bu işi ve çok güzel paralar kazanacaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat çıkmış. Ve vericiliğinizden hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bencil değilsiniz de olabilir. <coughs> Evet. Para, para, para. Son haftası bolca para çıkmış arkadaşlar. Bolca para çıkmış. Evet, büyük fırsat. Dinarların hem para kraliçesi hem kılıç kraliçesi ve herkesin elde edemediği bir fırsat karşınıza çıkabilir arkadaşlar ve hızlı gelişecek. Zamana yayılmayacak. Kılıçlar hızlı oluşan olaylardır. Zamana yayılmayacak ve dinarların sultanı çıktığı için para meselesi yani bayağı iyi bir fırsatla Temmuz ayının sonuna doğru ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel fırsatlar üst üste gelmiş. Yani bunları çok iyi değerlendireceksiniz ve belki karşınıza çıkan fırsatı daha iyi değerlendirip daha daha iyi fırsatlar karşınıza çıkmasına ya da çok iyi kazanımlar elde etmeye yollar açacaksınız arkadaşlar. Çok güzel çıkmış sonu. Temmuz'un sonu. Evet, hızlı olacak yani bu fırsat. Ve rahatlayacaksınız. Bayağı bir rahatlama içine gireceksiniz. Yani büyük bir sıkıntı atlatmış ya da sıkıntı içindeyseniz çok çok büyük rahatlama içerisine gireceksiniz ve zaman çok uzun sürmeyecek, öyle söyleyeyim size. Böyle zamana yayılmayacak, kısa sürede olacak ve sizi hayata bağlayacak diyeyim. Yeniden yaşamaya başladığınızı hissedebilirsiniz bu fırsatla beraber. Yani bir depresyon hali gibi bir durumdaysanız eğer onu da atlatacaksınız demek. Her neyse, sizi çok güzel hayata bağlayan güzel bir fırsat karşınıza çıkıyor. Onu direkt söyleyebilirim. Ve Temmuz ayı için boğalara meleklerden mesajlarımıza bakalım. Melek kartlarımızdan nasıl mesaj verecek? Evet. Temmuz ayı boğa.
Şöyle göstereyim bakalım. Masumiyet. Sevgili insan, Tanrı'nın kusursuz eserini <laughs> kimse değiştiremeyeceğinden <coughs> gerçekte herkes suçsuzdur. Yükünü hafifletebilmemiz için ağır duygularını bize ver. Sevgi dolu başını gizleyebilecek her suçu, öfke veya suçlamayı bize ver. Bir kez daha yüreğinde huzurun keyfini sür. Evet, yine falımızı doğrulayan bir kartımız çıktı. Açılımımızı doğrulayan daha doğrusu. Yani burada yeniden hayata bağlanıyorsunuz ve bütün sorunlarınızdan kurtuluyorsunuz. Psikolojik bazı sizi yoran yaklaşımlar, kaygılar, endişeleriniz varsa bunların hepsinden de kurtuluyorsunuz demek. Yani şu karttaki gibi hayata yeniden bağlanacaksınız. Yani size çok güzel bir fırsat çıkıyor ve bu fırsat sizi hayata yeniden bağlıyor arkadaşlar. Yeniden yaşamaya başlayacağınız, yeniden huzur bulacağınız, yeniden ağzınızın tadı gelecek, yeniden yürümekten, nefes almaktan, konuşmaktan, yemekten, hayata dair ne varsa hepsinden zevk almaya başlayacaksınız. Evet, çok güzel çıktı. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur ve kartlarda çıktığı gibi güzel bir başlangıç ve fırsatla Temmuz ayını sonlandırırsınız arkadaşlar. Temmuz ayı ve diğer aylarda çok güzel ve huzurlu bir hayatınız olması dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.